Merhaba, ben Ahmet Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Yükselen yay ve yay burçları sizlerle birlikte 2025 Şubat ayını yorumlayacağız. Kanalımı beğenebilir, abone olabilir, yorum yapabilirsiniz. Yükselen yaylar sizin için önemli olan konu. Evet, iletişim alanlarınızdaki yeni başlangıçlar. Evet, burası hem iletişim alanları, sosyal medya, yazışma alanlarınız, dış alanla olan bağlantınızın başlangıcı. Bazı yeni çevrelere açılmak istiyorsunuz, yeni iş alanları, yeni iş ortaklıklar, yeni başlangıçlar olacak. Tabii Güneş burada Plüton'la kavuştu. Bu uzun zamandır beklenen bir kavuşumdu. Hem bu yeni başlangıçları getirdiği gibi bu sizin hem ortaklaşa alanlarınızda hem de organizasyon alanlarınızda yapacağı bu devamlı bir desteği. Plüton'un hem buradan kare açılar hem de yeni olumlu açılar alacak. Ayın ve diğer gezegenlerin burada transitlerinde şu anda zaten her türlü ortaklaşa işlerinizde ve yeni başlangıçlarda karşı tarafın isteğinin, arzusunun büyük olduğu, büyüme, genişleme isteğinin büyük olduğu, maddi anlamda bazı agresyonların olsa da <clears throat> yeni işlere başlangıçların yapılmasını istediği, tabii ortaktan ziyade bu evlilik, yeni bir şeylerin alınması, ortaklaşa bir şeylerin alınmasıyla da ilgili olabilir, bir şeyin satılması, daha büyük bir şeylerin alınmasıyla ilgili. Tabii evlilik kararı, evlilik ilişkileri uzun sürdüğü için bu <clears throat> hem bu alanda olacak bir dolunayla bu eşinizin, sizin çevrenizi ve kendi çevresindeki bazı ilişkilerle iyice baskının da artabileceği bir zaman dilimi. Dediğim gibi hem evde, ailede büyüme, genişleme var. Bazı şeylerin değişmesi isteniyor. Bazı sınırlar çizilmesi, her şeyin belli olunması isteniyor. Bazı hem burada zaten ev, ailede bazı verecek babanın kararları var. Onlarla Venüs zaten 5. evinize geçince bunu anlayacak. Koç burcuna geçince anlayacaksınız. Hem de Kova'dan Merkür 4. evinize geçtiğinde bu ister istemez bazı şeylerin alınıp satıldığı, sizin için de tabii bu babanın da babanın bazı kararları olabilir, babanın kardeşlerine olan desteği olabilir. Belki bu sizin Bir şeyleri yavaştan almanıza sebep oluyor. Veya eşinizin tabii <clears throat> statüsünden, yay burçları da çok kolektif bir burç olduğu için eşin statüsü, eşin dış alanlarda yeni başlatmak istediği işlerle ilgili bir konu olabilir. Eşin yurt dışı gitme gibi durumlar olabilir. Artık bu sizin haritanıza göre, kişisel yaşamınıza göre değişiyor. Evet, ayın 5'i zaten Güneş ve Ay arasındaki olumsuz açıların ortaya çıkması, Ay Kova'daki Güneş ve sizin çalışma, sosyal alanınızda, günlük hayatınız, günlük iletişim alanlarınızda olan kare durumlarını, stresli durumlarını artıracağı için hem sosyal çevrenizde hem de çalışma alanları ikisinin arasındaki zıtlıkları yönetmeniz gereken bazı durumlar. Hem burada sarsıcı değişik olaylar da yaşıyorsunuz. Bazı şeyleri bırakma, değiştirme isteğinizin de artığında yüksek olacağı bir zamanlar. Ayın 11-12 zaten 12'sinde Dolunay yine dış alanlarınız oluyor. Ortaklaşa işlerinizin alanları, yurt dışı ile ilgili konularınızı, tabii statünüzü de engelleyen durumların daha belirgin olması, neden bazı şeylerin ortaya çıkmadığını, nasıl ve nasıl yapılacağı konusunda fikirlerin kafanızda canlanacağı, bazı engellerin daha berrak görebileceğiniz zamanları kendi tabii çalışanlar içinde veya ilişkilerinizde bazı şeyleri statünüzün nasıl kullanabileceğiniz konularında size bir destekler sağlayacağı zamanlar. Hem bu dolunay burada olması hem bir stresi, yoğun stresi zaten getirdiği için hem de burada bazı şeyleri karar da vermeniz gerekiyor. Bu hem otoriteyle duygularınızın çatışacağı, hem babanızda da belki olabilir, kardeşlerinizde de olabilir. Bunlara çatışacağı veya hukuki bir alana taşınabileceğinde, artık hukuki bir yönden de buraya değer verilmesi gerektiğini, uğraşılması gerektiği durumları gösteriyor. Evet, yükselen yay ve yay burçları genel anlamda zaten ilişkilerinizin, kardeşlerinizin olan durum, ailenizin olan durum, yazışmalarınız, sosyal alanlar, pazarlama, iletişim alanları, yabancılarla olan ilişkiler, hukuki konuların ön planda olduğu bir zaman dilimi olacak. Bu biraz enerjisinin düşük olduğu ama kişinin birçok konuda etkileyeceği kök salma konuları, ev, aile konuları olduğu için daha insanları uğraştıran durumlar, sizin de içinde güzel bir ay olmasının dileğiyle yükselen yay ve yay burçları.